Merhaba, bugünkü video konumuz çocuklarda ayakkabı kullanımı. Annelerin sıklıkla sorduğu bir soru. Yaygın olarak toplumda ortopedik ayakkabı kullanma yönünde bir araştırma var, istek var. Aslında bebeğimizin ayakları normalse, herhangi bir aşırı içe basma, dışa basma, yani bizi rahatsız eden bir durum yoksa çocuk için özel bir ayakkabı seçmemize de gerek yok. Öncelikle şunu tanımlamamız lazım. Yürümeyen bebekler için zaten ayağı koruyucu, sıcak tutucu bir araç niteliği taşıyor ayakkabı. Herhangi bir şey giydirilebilir, bir patik de olabilir bebeğin ayağında. Ancak bebek tutunup ayağa kalkmaya başladığında ayakkabı giydirelim mi? Esas olarak soruyu böyle sormak lazım. Burada da eğer bebeğimizin ayakları normalse özel bir şey giydirmemize gerek yok. Kendi doğal e, hareket kapasitesini geliştirdikçe doğal ortamı içerisinde bebeğimizin çıplak ya da çorabını, çorabını giyerek ev içerisinde dolaşması en normal e, yapılması gereken iştir. Ancak dışarı çıkartırken ayağına bir ayakkabı giydireceğiz. O zamanki soru, nasıl bir ayakkabı giydirelim? E, yani daha çok çocuğun hareketlerini kısıtlamayan e, spor ayakkabılar bu tür e, kullanımda uygun olur. Ama bir problem görüyorsanız çocuğun ayağında, o zaman bir ortopedi uzmanına başvurup ortopedi uzmanının önereceği tipte bir ayakkabı seçilebilir. Yoksa zaten normal olan bir bebeğin ayak yapısının e, ayrıca dışarıdan bir müdahaleyle değiştirilmesi gibi bir amacımız olamaz. Özetle normal ayak eşittir normal ayakkabı. Yani çok özel bir e, dizayn edilmiş ayakkabıya ihtiyaç yoktur.